Ne işin var benim odamda? Ay. Ay başım çok kötü. Başım.
Bir yere çarptın başını. Ağrıması normal.
Yedirmem kardeşimi. Kardeşimi yedirmem, duydun mu beni? Buldunuz tabii saf masum kızı. Geçtiniz etrafına bir güzel dalga geçip gülüyorsunuz değil mi? Kimsiniz siz be? Siz kimsiniz?
Hatırlıyorsun değil mi olanları? Pişman mısın peki? Tamam.
Gülben. Kardeşim. Her şeyi mahvettim ben. O yüzden yani söylemek istediğim bir şey varsa söyle. Ne kadar ağır olursa olsun. Söyle, korkma. Gülben kurban olayım bir şey söyle ne olursun. Bağır, çağır, hakaret et. Ama bir şey söyle. Korkma.
Korkmuyorum ki. Söyleyecek bir şeyim yok. Sadece. Dövünmekten, ağlamaktan, sana kendime acımaktan çok yoruldum. Sıkıldım da artık.
Esat'la konuştun mu? Bir şey dedi mi?
Konuşacağım. Ama önce bir şey halletmem gerek. Ondan sonra çıkacağım karşısına.
Ne yapacaksın? Benim adıma özür mü dileyeceksin ailesinden?
Kimseden özür dilemeyeceğim.
Dün yolda, dönüşte sen uyurken yanıma kim oturdu biliyor musun? Annem. Bu sefer de bana geldi.
Ne? Nasıl yani şimdi de sana...
Tek bir şey biliyorum abla. Ne olursa olsun. Başıma ne felaketler gelirse gelsin. Yerin 7000 kat dibine de girsem. Bir daha o benim yanıma gelemeyecek. Ben senin gibi yapmayacağım. İzin vermeyeceğim buna. Gerekirse bunu kapatırım. Bunları da yerlerinden fırlatır atarım. Ama izin vermem. Delirecek bile olsam bu onun yüzünden olmayacak abla. Bu sefer benim hayatımı mahvedemeyecek.